Afra Saraçoğlu yeni dizisi için imaj yeniledi, kameraları görünce nasıl saklandı? Bade İşçil hava kirliliğine nasıl önlem aldı? Kral Şakir'den görkemli gala. Amerika'da bornozuyla hamburgerciye giden Gülben Ergen eleştirilere ne yanıt verdi? Demet Akalın ve Okan Kurt 14. yıl dönümlerini nasıl düğün gibi kutladı? Rabia Soytürk'ten magazin hattına özel açıklamalar, hepsi ve daha fazlasının cevabı sıradaki haberimizde.
Let it talk, step, step. Baby girl, don't you worry, not fret. Let it talk, step, step. Look how long me and you fi connect.
Kenan İmirzalıoğlu merakla beklenen yeni dizisi Abi ile sete çıktı. Partneri Afra Saraçoğlu soluğu Etiler'deki kuaföründe aldı. Güzel oyuncu yeni imajını ise sır gibi sakladı.
Aslanım merhaba.
Merhaba.
Güzel günlerde kullanın.
Ya çok teşekkür ederim. Şimdi sürprizi kaçmasın. Çok teşekkür ederim.
Hadi,
Proje için yaptırdık, evet.
Nişantaşı'nda alışveriş turuna çıkan Bade İşçil'in maske takarak dolaşması dikkat çekti. Bir sağlık sorunu yaşadığı düşünülen ünlü güzel merakları giderdi.
Geçmiş olsun bir şey.
Ya hava böyle pis olunca biraz dokunuyor.
Okey.
O yüzden iyiyim yani.
Nişantaşı'nda görüntülere yansıyan Züleyha Ortak zayıflığıyla dikkat çekti. Sanatçı deyim yerindeyse iğne ipliğe döndü.
Ya ben yoğun çalıştığım zaman yemek yemiyorum. Yemek yemediğim zaman da bu hale geliyorum. Aslında ben bir hafta yemediğim zaman otomatikmen 50 kilonun altına düşüyorum.
Şu an sorsak söyleyebilir miyiz? Kaç kilosunuz?
48.
48.
Şu an.
48 kiloya düşen Züleyha Ortak, sahne kıyafeti bulmakta zorlandığını da sözlerine ekledi.
Bu ara biraz fazla bollaştım. Hep çünkü 52-53 kilo üzerinden almıştım. Biraz 34'ün altına da düştüm. Bu sıkıntılı. Dolayısıyla bunu toparlayacağım inşallah. Ama bu kadar zayıf olmayı kimseye önermiyorum. Önermiyorum çünkü doğru bir şey değil. Ben de çok mutlu değilim bu halimden. 1-2 kilo aldığım zaman ideal kiloma inşallah ulaşacağım. Daha iyi olacak.
Bir gelinlik defilesi İzmir'de moda severleri buluşturdu. Podyumda Ece Gürsel'le birlikte yürüyen 4 çocuk annesi Vilma Elles annelikle ilgili samimi açıklamalarda bulundu.
Ben 10 tane isterdim ama zamanım ancak 4 tane yetiyor. Şimdi yeter diyorum.
Yeni şarkısı Yanımda Sen Olmayınca ile kısa sürede 1 milyonu aşan Nevzat Ak, bebek buluşmasında mutluluğunu dile getirdi. Son dönemde rapçilerle düet işbirliklerini çok beğendiğini belirten Nevzat Ak, kendisinin de bir türkü rap düeti yapacağının müjdesini verdi.
O çok mutlu etti bizi. İlk haftamızda çok iyi gidiyoruz. Bir önceki yaptığımız projelerde de halkımız çok sağ olsun. O sevgisiyle o milyonları bize her zaman internette gösterdiler. Rap'le türkünün birleşimi var. Aklımda öyle bir şey var. Çok güzel bir isimle de şu an görüşüyoruz. İnşallah onu da halkımızla buluşturacağız.
Adım yazar zabıtlarda, Yanımda sen olmayınca.
Teşkilat dizisinin yıldızı Rabia Soytürk, sete kısa bir mola verip davetli olduğu etkinlikte kamera karşısına geçti.
Setten gelerek geldim ve şu an tekrar sete döneceğim.
Bu kadar yoğunluğu nasıl kaldırabiliyorsun ya? Maşallah diyelim.
Bilmiyorum, pek kaldıramıyorum. <laughs> Yani gönlüm var diyelim ya. Çalışmaya gönlüm var.
Kırmızı elbisesiyle güzelliğine hayran bırakan Rabia Soytürk'ün fitliğinin sırrıysa spor. Ne var ki yakın dostu Semira Minta lakaplı Yeliz Korkmaz'ın mikrofonlarımıza fısıldadıkları var.
Ben Rabia'yı daha çok böyle pushlayan tarafım. Hadi hadi kanka hadi tarafım.
Dostunun teşviğiyle spor yapan Rabia Soytürk, Yeliz Korkmaz'a hak verirken kendisi de bir itirafta bulundu.
Doğru ama beni yarı yolda bıraktı. Onu da söylemedi herhalde.
Yok, söylemedi.
Öyle.
Nasıl yarı yolda bıraktı seni?
Sporda yarı yolda bıraktı gitti.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Şimdi tek başına devam eden bir.
Tek başıma devam ediyorum ama ben de yoğunluktan çok gidemiyorum.
Türkiye'nin en sevilen animasyon karakterlerinden Kral Şakir, 2 yıl aradan sonra yeni filmiyle beyaz perdeye döndü. Kral Şakir Dünyalar Karıştı filminin galasına ünlü anne babalar ve çocuklar akın etti.
And if you hear this, then go and bend your back, go and bend your knees, baby, shake it to the max with the DJ reset.
Kral Şakir'in tasarımcısı karikatürist Varol Yaşaroğlu yeni filmde Kral Şakir ve dostlarının yaşayacağı maceraları anlattı.
Bir film içerisinde 3 film izleyeceksiniz dememin sebebi aslında şu. 3 tane ayrı evrene gidiyorlar Kral Şakir karakterleri.
Kral Şakir'in hayranları sadece çocuklarda değil, galaya Alper Kul, Ümit Erdim ve Zuhal Topal gibi ünlü isimler de katıldı.
Kızlar, Kral Şakir seviyoruz değil mi hepimiz?
Evet, seviyoruz.
90'lar ruhu Yonca Evcimik'in Lambadası ile döndü.
Ben senin olacağım ya. Hadi yaptır bana istediğini söyle. Gece bizim olsun da. Sana yaktırmam lambada. Uyu benimle.
Yeni şarkının lansmanında kamera karşısına geçen Yonca Evcimik heyecanını paylaştı.
Yani kesinlikle 90'ları tekrar yakalayalım diye yapmadık ama olay bizi oraya getirdi. Çok da iyi oldu.
Yonca Evcimik 90'lardan bu yana ise hiç yaş almamış gibiydi. Evcimik'i turuncu elbisesiyle görenler 62 yaşında olduğuna inanamadı.
Senin olacağım ya. Hadi yaptır bana istediğini söyle. Gece bizim olsun da. Sana yaktırmam lambada. Uyu benimle.
Yonca Evcimik'i ünlü dostları da yalnız bırakmadı. Saçına turuncu gülünü takan soluğu lansmanda aldı. Kameralarımızın karşısına ise Deniz Seki ev sahibi gibi geçti.
Türkiye'de Türk pop müziğinde ilk dans eden kadın Yonca Evcimik benim bin yıllık dostum, arkadaşım. Çok kıymetlimdir. En zor günlerimde yanımda olan bu dostumun, canım Yonca'mın Lambada şarkısında ben de davetli olduğum için burada olmak istedim. Ayaklarınıza sağlık.
Gülben Ergen olaylı Amerika turnesinden döndü. Neden olaylı dediğimizi de buyurun kendisi anlatsın.
Katılım çok güzeldi. Hem New York'ta hem Dallas'ta hem Houston'da. Çok zevkli bir turneydi. 3 kere 29 Ekim, 3 kere marşlar, 3 kere bayraklar, yollar. Valizimi kaybettim. Valizimi kaybetmesem iyiydi. Çok kızgınım.
Ünlü şarkıcının Amerika seyahatine kayıp valiz krizi gölge düşürdü. Gülben Ergen'in öfkesi ise hala dinmedi.
Hep bu valiz kaybedenlere böyle hayretler içerisinde bakalım nasıl kaybediliyorlar. Veriyorsun oraya güvenli güvenli. Biz de güvenli güvenli verdik valizimizi. Çıkmadı valiz. Aman rapor tuttur, raporu oraya yolla. Hadi bir gün ertesi gün bulunur. Yani bugün 6. gün. Herkes umudu kesmiş durumda ama ben kesmedim ve nasıl mahkeme açabilirim acaba? Kin tutmuyorum, avukat tutuyorum lafını <laughs> hayata geçireceğim yani.
Gülben Ergen'in Amerika turnesinde bornozuyla hamburgerciye gitmesi ise ayrı olay oldu. Sosyal medya adeta fokur fokur kaynadı.
Ay ne oldu o bornoz herkese dert. Bir kere bir.
Ne oldu? Kime dert oldu? Konuşalım.
<laughs> Bir kere bornoz dadınındır nokta. Yani bornoz benden sorulur bir. Bu Amerika'da kimsenin umurunda değil. Ama bizim Twitter ahlak bekçileri ayaklandı. Ay ne kadar ayıp, ne kadar ayıp. Sanırsın ki bikiniyle gittim hamburger yemeye.
Gülben Ergen eleştirilere tek tek cevap verdi. Kendi deyimiyle ahlak bekçilerine sert çıktı.
O hamburgerciyi bilmiyorsun. Amerika'da <laughs> olsam götüreyim seni, çok güzel bir hamburgerci. Kapanmasın diye bornozumuzla hadi fırlayalım gidelim dedik. Arabaya bindik. Gittik bir güzel hamburgerimizi yedik. Biz çok yargılamayı seven bir milletiz bir kere bir. Hemen bir yaftalayalım, hemen de bir yorum yapalım, bayılırız. Orada kimsenin umurunda değildi.
Demet Akalın ve Okan Kurt birlikteliklerinin 14. yılını kutladı. Gecede romantizm rüzgarları esti. Alişan, Sinan Akçıl gibi yakın dostlarının katıldığı düğün gibi kutlamada 14. yıl dönümü pastalarını kesen çift eğlenceye doydu. Harbiye sahnesi, güçlü sesi ve duygusal yorumlarıyla Derya Bedavacı'yı ağırladı.
Deme düşmem ocağına, geleceksin ayağıma, yüzün olmaz ki bakmaya.
Sahne öncesinde kamera karşısına geçen Derya Bedavacı'nın bir hayli zayıfladığı da dikkatlerden kaçmadı.
Valla çok sıkı spor yaptım. Şimdi 2-3 haftadır yapamıyorum diye çok üzülüyorum. Biraz da diyet yaptım. Yazın bayağı bir Gezdik, yedik, içtik, eğlendik. Şimdi artık diyet yapıyorum.
Fit görünümüne spor ve diyetle kavuşan ünlü şarkıcı 2,5 ayda 7 kilo verdiğini açıkladı.
7 kiloya yakın verdim.
Ne kadar sürede verdiniz?
2-2,5 ay sürdü ama arada spor, tabii sporu bırakınca bir tık böyle bir tekrar alıyor gibi oluyoruz. Metabolizmaların aklı şaştı artık. Bir al bir ver, bir al bir ver. Spor yapıyorum.
Kıbrıs'ta Karadeniz rüzgarı esti. Ekin Uzunlar kemençe şovuyla müzik ziyafetini ikiye katladı.